Değerli öğrenci arkadaşlarım ve hocalarım, merhaba. Bugün üniversite hayatınızın en önemli dönüm noktalarından biri olabilecek TÜBİTAK 2209 Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destekleme Programlarını mercek altına alıyoruz. TÜBİTAK 2209 programları sadece bir destek paketi değil, bizlerin araştırma yapma, bilimsel düşünme ve henüz öğrenciyken inovatif projeler üretme becerilerimizi geliştirmeyi hedefleyen ulusal bir vizyondur. Bu programlarla teorik bilgilerimizi pratiğe dökme şansı yakalıyoruz. Program iki temel koldan ilerliyor. 2209A, genel kapsamlı akademik araştırma projelerinizi odağına alırken, 2209B programı doğrudan sanayinin güncel bir sorununa çözüm arayan veya uygulama potansiyeli yüksek olan sanayiye yönelik projeleri destekliyor. 2209A programının temel amacı, lisans öğrencilerini bilimsel araştırma kültürüyle tanıştırmak ve akademisyen öğrenci işbirliğini güçlendirmektir. Türkiye'deki üniversitelerde öğrenim gören ve akademik danışmanını bulan tüm ön lisans veya lisans öğrencileri bu programa başvurabilir. 2209B ise odağını sanayiye çeviriyor. Temel amacı, öğrencilerin sanayinin bir sorununa çözüm arayan, uygulama potansiyeli yüksek ürün veya süreç geliştirme becerilerini artırmaktır. Bu program, öğrencilere sanayi ile doğrudan işbirliği yapma fırsatı sunar. Aradaki farklara bakacak olursak, 2209A'da bir akademik danışman yeterliyken, 2209B'de sanayiden de bir danışmanla çalışmanız ve ilgili kuruluştan onay yazısı almanız zorunludur. Ayrıca 2025 yılı baz alındığında 2209A için 900 bin Türk lirasına kadar sanayi odaklı olan 2209B için ise 12 bin Türk lirasına kadar destek limiti sunulmaktadır. Başvuru sürecinde en kritik aşama ön incelemedir. Belgelerinizin güncel formatta olması, eksiksiz doldurulması ve en önemlisi öğrenci ile danışman elektronik imza onaylarının sistem üzerinden vaktinde tamamlanması, projenizin doğrudan elenmemesi için hayati önem taşır. Elenme riskini atlattıktan sonra bilimsel değerlendirme başlar. Burada panelistler projenizin amacına, kullandığınız bilimsel yönteme, iş zaman planına ve projenin sonunda elde edilecek yaygın etkiye bakarak puanlama yaparlar. Bu da araştırma bilimsel niteliği için %35, yöntem için %25, proje yönetimi ve araştırma önerisinin yaygın etkisi için ise %20'şerdir. Mühendislik disiplinine uygun, ölçülebilir hedefler her zaman bir adım öndedir. Unutmayın ki 12. Kalkınma Planı ve 2030 Sanayi ve Teknoloji Stratejisi'nde yer alan kritik alanlara dokunan projeler stratejik öneme sahiptir. Bu alanlardaki başvurular için TÜBİTAK tarafından daha avantajlı destek, taban puanları belirlenebilmektedir. Ekranlarda gördüğünüz yapay zekadan nesnelerin internetine, katmanlı imalattan sürdürülebilir enerji sistemlerine kadar uzanan bu geniş liste aslında geleceğin teknolojilerini temsil ediyor.
Eğer projeniz bu alanlardan biriyle kesişiyorsa, hem akademik hem de kariyer yolculuğunuzda büyük bir avantaj yakalamışsınız demektir. Detaylı kılavuzlara ve başvuru ekranına ulaşmak için ekrandaki kare kodu taratabilirsiniz. 19 Mayıs Endüstri Mühendisliği öğrencileri olarak hazırladığımız bu videonun sizlere ışık tutmasını umuyor, tüm projelerinizde başarılar diliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.